Hiçbir şey görünmüyor.
Yakından sonra göstereyim.
Kapadım.
İlk önce aç bir.
Dur. Eyvah. Tamam.
Evet 5, 4, 4, 1, 2, 1, 4 daha, 1, 5. Evet 2, 5, 2, 4, 1, 2.
Hadi ben geçiyorum.
Evet şimdi sırada Bartu var. Huu, havaya bakalım havaya. Tamam Bartu, mermiyi bitirdin, sakin ol, panik yapma. Mermi bitti, Allah cezanı vermesin. Yaklaş yaklaş yaklaş. Şu şarj aletini tut. Evet Bartu'nunkiler. Evet 1 3 3 4
5 diyor. Bende 5 yok.
3 4 5 yok. Evet bu kadar.
2 var bir de.
Evet tamam. Güzel. Güzel bir video oldu.